Herkese merhaba. E, yıl sonu yaklaşırken finansal piyasalardaki hareketlilik de devam ediyor. E, aslında yılın bu döneminde bonuslar, ikramiyeler yavaş yavaş açıklanmaya başlayacağı için e, piyasa profesyonelleri yılın karlı pozisyonlarını kapatıp e, kenara çekilirler ve bonusların, ikramiyelerin de açıklanmasını beklerler. Tabii kazançlar ne kadar yüksek olursa ikramiyeler de o kadar yüksek olur. Ama tabii olağanüstü bir yıl geçirdik pandemi dolayısıyla. O nedenle oynaklık çok yüksekti, inişler çıkışlar çok fazlaydı ve şu an tabii özellikle bu aşı haberleriyle birlikte e, piyasadaki iyimserlik had safhada olduğu için dün Dow Jones Endeksi rekor seviyede kapandı. E, o nedenle yani piyasa profesyonelleri de pek bu karlı pozisyonları kapatmak istemiyorlar ama yine de ben Aralık ayının ilk haftasından itibaren biraz bir kar realizasyonu olabileceğini düşünüyorum. Bu bir düşüş trendi değil tabii ki. Çünkü dediğim gibi yani bu aşı haberleriyle birlikte iki bin yirmi bir e, küresel piyasalar açısından çok iyi geçebilir. Belirsizlikler yavaş yavaş azalıyor. Kaldı ki destekler de devam edecek. Yani aşı haberleri var. Evet, aşı belki kullanılmaya başlanacak e, iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde, dördüncü çeyreğinde. E, ama e, hani Avrupa Merkez Bankası'ndan on Aralık'ta bir e, paket bekleniyor. Yani tahvilalımprogramının genişletilmesi bekleniyor. İşte Amerika'da bir teşvik paketi öyle ya da böyle gelecek. bir trilyon dolar, bir buçuk trilyon dolar gibi. Ondan sonra yani farklı bölgelerden farklı teşvik haberleri de olacak. O nedenle de piyasalar desteklenmeye devam edecek ve iki bin yirmi birin piyasalar açısından iyi geçeceğini düşünüyorum ben. Genel olarak özellikle tabii Türkiye'nin içinde bulunduğu gelişen ülkeler e, grubundaki e, grubuna ciddi bir para girişi olabilir. Şimdi tabii gün, son günlerdeki fiyat hareketlerine baktığımız zaman mesela altındaki hareket çok çarpıcı. E, altın fiyatı ciddi şekilde düştü. bin sekiz yüz dolar, dolardayız. Çok kritik seviye aslında. Yani grafiksel açıdan grafikleri takip eden izleyiciler bilirler zaten. Bu bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz dolar e, şeyden iki bin yetmiş dolardan e, iki bin yetmiş doları bu sene gördükten sonra altının ons fiyatı düştüğü bölge bin yedi yüz doksan dolar. İşte buradan gelen gelecek olan alımlara bakacağız. Buradan gelecek olan alımların altın fiyatını destekleyip desteklemediğine bakacağız. Ben tabii altın fiyatını, altının ons fiyatını tek başına değerlendirmekten pek hoşlanmıyorum. Şöyle ki mesela e, Forex yayınlarında da, Foreks Haber yayınlarında da ben şunu vurguluyordum geçtiğimiz aylarda. Mesela altın fiyatındaki yükseliş trendi varken o iki bin yetmiş doları gördüğümüz zaman da altın üreticilerinin hisse senetleri altın fiyatındaki bu yükseliş hareketine destek vermiyordu. Yani altın fiyatı yükseliyordu, hızlı bir şekilde yükseliyordu ama altın üreticilerin hisse senetleri düşüş yaşıyordu. O nedenle de e, Oradan bir destek görmediğim sürece ben pek rahat olamıyorum altın fiyatında. Altın fiyatındaki yükseliş hareketinin çok desteklendiğini düşünmüyorum. E, yani son iki üç aydır da böyle zaten. Yani o Ağustos'ta gördükten sonra Eylül-Ekim döneminden beri de e, altın üreticilerin hisse senetleri, e, büyük üreticilerin hisse senetleri çok zorlanıyor. Mesela pazartesi günü e, bu büyük şirketlerin hisse senetleri fiyatları beş ayın dip noktasındaydı. O nedenle o tarafta bir toparlanma olmadan altın fiyatında da ciddi bir toparlanma beklemek e, yanlış olur. Ama şunu da unutmayalım. Yani ben mesela e, majör para birimlerine baktığımız zaman G on ülkelerin para birimlerine ya dolar karşısında çok kritik bölgelere geldiler. Ben bugün Dünya Gazetesi'ndeki köşe yazımda da bunu belirttim. Yani Avustralya dolarına bakın, İngiliz sterline bakın, Kanada dolarına bakın, Euro'ya bakın, yani Euro dolar paritesine bakın. Çok kritik bölgelere geldiler. Dolar karşısında güçlendiler bu para birimleri. Ve ben bu e, yükseliş hareketini, bu para birimlerinin dolar karşısındaki yükseliş hareketinin iki bin yirmi bire devam edebileceğini düşünüyorum. Yani Euro dolar içinde Euro dolar paritesi, sterlin dolar paritesi, Avustralya doları, Kanada doları, emtia paraları. Çünkü sonuç olarak e, iki bin yirmi bir için e, büyüme, büyüme konusunda pozitif düşünüyorum. Ve eğer e, dünya ekonomisi büyümeye başlarsa, ki iki bin yirmi zor bir seneydi, o zaman emtia paraları, işte Yeni Zelanda doları, Avustralya doları, Kanada doları desteklenebilir. E, yükseliş hareketi olabilir. E, gelişen ülkelere, yani bu iyimserlikten, iki bin yirmi birdeki olası iyimserlikten gelişen ülkelerle fayda sağlayabilirler. E, Türkiye'nin tabii durumu biraz farklı. E, tabii sekiz ellileri gördükten sonra dolar T L, çünkü bizim için en önemli barometre dolar T L kuru. E, sekiz elliyi gördükten sonra işte değişimler, söylem değişikliği ile birlikte Merkez Bankası'nın hamlesi, aktif rasyosunun kaldırılması diyelim. Yani hamleler arka arkaya geldi. Ben önümüzdeki günlerde yeni hamlelerin de gelebileceğini düşünüyorum. E, T L mevduatlarında stopajlar yıl sonunda bitiyor. Stopaj avantajı yıl sonunda bitiyor. Muhtemelen o uzatılacaktır. İşte Merkez Bankası'ndan birkaç hamle gelebilir zorunlu karşılıklarla ilgili olarak. Zorunlu karşılıklar kredi ilişkisiyle ilgili olarak. Yani bu adımlar gelmeye devam ederse ben dolar T L'de hani bu hafta sekizi görünce kafalarda bir soru işareti oluşur tekrar. Yeni bir yükseliş hareketi mi diye, ama yani doğru adımlar atılmaya devam edilirse ben dolar T L'de bir düşüş hareketinin olacağını düşünüyorum. Yani yedi ellinin de altına sarkabileceğimizi düşünüyorum. Ancak tabii sadece faiz arttırımı yapmakla veya işte aktif rasyonu kaldırmakla işte piyasa tatmin olmuyor. Bir de bu iki haftadır konuşulan yeni söylem, işte reformlar, başta yargı reformu olmak üzere bunların da hayata geçmesi gerekiyor. En azından adımların atılması gerekiyor. Henüz somut bir adım yok. Sadece sözde kalıyor bunlar. Eğer önümüzdeki dönemde bunlara yönelik adımlar da atılırsa ben dolar T L'de daha aşağıları görebileceğimizi düşünüyorum. Kaldı ki biz yıla, yıla dolar T L'de beş doksan beş seviyesinden başlamıştık. Yani Merkez Bankası'nın ister Merkez Bankası'nın tahminini alın, ister e, piyasa tahminini alın. Yani yıl sonu enflasyon tahmininden bahsediyorum. on iki buçukta alsanız, on üçte alsanız yılbaşındaki beş doksan beşe on üç koysanız altı yetmiş yapar. Yani yedi buçuk bile, biz geçen hafta dolar T L'de yedi buçuğu gördük, yedi elliyi gördük. Çok yüksek seviyelerdir. Yani Türkiye ekonomisi, hep söylüyorum, bu yüksek seviyeleri kaldıramıyor. Kaldıramaz zaten. O nedenle de e, kuru bir şekilde düşürmek gerekiyor. Bu yeni söylem çerçevesinde de ben bir farkındalık oluştuğunu düşünüyorum e, hükümette, yönetimde. E, o nedenle de e, önümüzdeki haftalarda ben yeni adımlar geleceğini düşünüyorum. Yani özetlersek e, yani artık bu yılı kapatıyoruz. İyimserlik yüksek. Bu iyimserliğin ben iki bin yirmi birde de devam edeceğini düşünüyorum. E, çünkü deyiş yerindeyse çok dayak yiyen sektörler oldu e, bu sene. Onlar harekete geçecektir. Gelişen ülkelerden ciddi para çıkışı oldu yılın genelinde. iki bin yirmi birde buraya bir dönüş olabilir. Onun için şu an için pozitif görüşlerimi koruyorum. E, biz de atacağımız adımlarla beraber e, bu iyimserlikten faydalanabiliriz ki zaten e, Türkiye ekonomisine ciddi bir para girişine ihtiyaç var. E, bir de şu yerli yabancı yatırımcı e, ilişkisini söyleyeyim. Yani yerli yatırımcılar ikna olmuyorlar gibi gözüküyor atılan adımlardan. İşte yükseliş hareketini görüyoruz. Yabancılar biraz kafasını Türkiye piyasalarına çevirmeye başladılar T L cinsi varlıklara. Ben yabancı, istikrarlı yabancı girişi olursa yerli yatırımcının da bir noktada ikna olacağını ve yabancılarla birlikte T L cinsi varlıklara ilgi gösterebileceklerini düşünüyorum.